Merhaba. Muğla merkeze sadece birkaç kilometre mesafedeyiz. Yani öyle çok çok uzak kırsal bölge değil burası. Geçtiğimiz günlerde paylaşmıştım hatırlarsanız, Muğla'daki ve belki de pek çok ildeki su tutan arazilere dikkat edin demiştim. Onun şu an güzel bir örneği karşıma çıktı. O yüzden aynı konuyu tekrar sizlerle paylaşmak istedim. Bakın yolun üzerindeyiz. Ve şurası gördüğünüz villa arsası. Ve aynı şekilde gördüğünüz yer villa arsası ki zaten etrafındaki villaları da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın yol boyu bu şekilde. Burası imara açık bir yer. Yani arsalar genel itibariyle villa yapılmak için kullanılıyor. Ama bakın görüyorsunuz tamamen su altındalar. Ve bahsetmeye çalıştığım şu. Eğer ki burayı yaz aylarında gelip alacak birisi varsa ve satan kişi de dürüst birisi değilse maalesef sizin bu durumdan haberiniz olmuyor. Bu gördüğünüz suyun içinde kalıyorsunuz. Bahsetmiştim. Yok drenajla düzeltilir falan. Bunlara inanmayın. Suyun önüne geçemiyorsunuz. Belli bir nebze kontrol altına alsanız da her zaman o suyun sorununu yaşıyorsunuz. Eğer ki cebinizde paranız var, seçme şansınız var. O zaman niye gideyim de kalkayım drenajıyla bilmem neyle uğraşayım, su tutan araziyle uğraşayım. Gidersiniz gördüğünüz gibi böyle bir arazi almak için yerine doğrudan doğruya böyle problem olmayan araziyi alırsınız. Pek çok yerde var. Bakın ileri de görüyorsunuz. Aynı şekilde tamamen sular altında kalmış. Buradaki insanlar açısından da bu çok zor. Yani eminim ki şu an şu evlerin bulunduğu yerde aynı şeyleri yaşıyorlar maalesef. Gördüğünüz gibi sokaklar aynı şekilde, yollar aynı şekilde. Gerçekten burada kalan insanlara ızdırap olmuş. Karşıma çıktı. Sizlerle paylaşmak istedim. Biz bir yandan <laughs> Ertuğrul ustamızla koşturup duruyoruz. Tabii siz şimdi Ertuğrul Usta'yı hep böyle iş peşinde koşan çok iyi bir usta olarak görüyorsunuz ama şurada gördüğünüz çiçekleri de kendisi kopardı. Aynı zamanda bir o kadar da duygusal bir insandır. Tadilatlık bir evimiz vardı. Oraya bakmaya gittik. Ustamızla anlaşabilirsek fiyat konusunda. Bakın biz Ertuğrul abiyle ne kadar samimi olursak olalım, öncelikle yapılacak işi konuşur, pazarlığımızı yaparız. Ödeme planını çıkarız. Ondan sonra işe başlarız. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Özellikle kesinlikle işi yaptırmadan, daha doğrusu parasını konuşmadan, para konusunda anlaşmadan bu taraflarda hiçbir iş yaptırmayın. Diyorum sizlere, biz Ertuğrul abiyle o kadar samimiyiz. Ona rağmen baştan pazarlığımızı yaparız. Konumuza dönecek olursak arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde hava çok yağmurlu olduğu için araç içinden bu konuyu paylaşmıştım. Şimdi de gerçi biraz rüzgar var ama en azından umarım ki fikir verecektir. Bakın buraları gerçekten kuru bir havada, yağmursuz bir havada, yağmurdan belli bir zaman geçtikten sonra gördüğünüzde inanılmaz güzel diyorsunuz. Halı saha gibi gerçekten yemyeşil olduğunu görüyorsunuz. Ama işte yağmur yağdıktan sonra uzunca bir süre, en azından 2 hafta bu sular böylece kalıyor. İçine yavru balık atın, artık orta seviyeye gelmiş olur herhalde o süre zarfında. O yüzden arkadaşlar paranıza yazık olmasın. Dediğim gibi maalesef dürüst olmayan satıcılar var. Söylemeyebiliyorlar. Yani burası su tutuyor, buranın böyle bir özelliği var demeyebiliyorlar. O yüzden kendiniz bu araştırmaları mutlaka yapın. Almak istediğiniz arazinin yağmur sonrası durumunu araştırın, sorun. Mümkünse yağmur sonrasını bekleyin. Görüşmek üzere.